Evet arkadaşlar, iyi geceler diliyorum herkese. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sıra söğüt özlü kremimizin tanıtımını yapacağım sizlere. Ve söğüt özlü kremimizin faydaları, içerikleri nelerdir arkadaşlar? Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, söğüt özlü kremimizin içeriği e, gördüğünüz gibi özellikleri: söğüt ve incir özleri içeren söğüt özlü krem vücudun rahatlatmasına, içeriğindeki nane yağı ve vücudun ferahlamasına yardımcı olur. İçeriğinde yer alan zeytinyağı özel formülüyle cilde kolayca nüfuz ederken aynı zamanda cildi yumuşatarak cildin nem kazanmasını sağlar. Bakım yapmaya yardımcı olur. Uygulaması: Ersağ söğüt özlü krem ihtiyaç duyulan bölgeye yeterli miktarda sürülüp dairesel hareketlerle masaj yaparak uygulanır. Ersağ söğüt özlü kremi ile bence muhteşem bir güzelliğe imza attı. Arkadaşlar, Ersağ söğüt özlü kreminde bulunan bitki ekstrakları beyaz söğüt kabuğu özü, karite ağacı özü, bahçe nanesi özü, zeytinyağı özü ve incir ağacı meyve yaprak özü var. Beyaz söğüt ağacı özü faydaları. Beyaz söğüt ağacının özü kullanımıyla ilgili anti-analjezik, ağrı kesici özelliği üzerine araştırmalar hız kazanmıştır. Eklem rahatsızlıklarına sahip yedi yüz altmış üç hasta üzerinde yapılan bir çalışma doğrultusunda romatizmal ağrılar üzerinde üç dört hafta gibi kısa bir süreçte yaklaşık yüzde yirmi oranında ağrı oluşumunda azalma gözlenmiştir. Özellikle çalışmalarda iyi sonuçlar, özellikle yumuşak doku hasarı, incinme, burkulma, ezilme gibi ifade edilen durumlar, iltihaplı eklem hastalıkları ve sırt ağrısı üzerinde yapılan analizlerden elde edilen sonuçları içermektedir.
Ee, arkadaşlar, e, söğüt özlü kremimizin e, bir faydası bir faydası daha var. Ee, beyaz söğüt ağacı içerisinde doğal salisilik asit oranı yüksek olmasından dolayı kremlerde uzun dönemli kullanımlarda kan dolaşımı hastalıklarına karşı etkili olabileceği ifade edilirken, bu hastaların başında varis gut rahatsızlıklarına bağlı oluşan ödem ve doku hasarlarına da iyi gelmektedir arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, ben mesela işte daha da tam geçmedi, işte kullanıyorum, tedavimi devam ettiriyorum arkadaşlar kolumdan dolayı. Ben şöyle diyeyim, az önce de bunun videosunu da çekmiştim. Bunu dönüşümlü, hani nasıl mesela önceleri mesela bazı doktorlar ilaçları dönüşümlü kullanın diyor. Ben de bunu dönüşümlü kullandım ve ikisinden güzel sonuçlar aldım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, ve çok etkisini gördüm, yani faydasını gördüm. Ve şöyle, söğüt ağacı özünün yüksek hücre yenileme hızı sayesinde kronik ağrılara etkinliği bilinmekte. Beyaz söğüt ağacı özünde bulunan etken bileşenler glikozitler, salisilik asit, başta tanninler, kafeik asit, vanilin, ferulik asittir. Ve arkadaşlar, bahçe nanesi özü içeriğinde mentol ve karvakrol içeriği yüksek olması nedeniyle yağ formis, e, formülasyonunda vücutta kullanımında e, romatizmal ve menstrual muayene dönemlerinde kramp ağrıları üzerinde etkili olduğu dile gelmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese hayırlı geceler, hayırlı sahurlar diliyorum. Görüşmek üzere.